Ya bassana gaza. Ne bu böyle hanım evladı gibi gidiyorsun?
Allah Allah. Kendi sanki Schumacher. Görmüyor musun kızım? Trafik var. Ne yapayım yani?
Ya çek sağa çek. Bak Ömer orada. Çocuğu ağaç ettik sayende.
Didişmeden huzur bulamıyorsun ya. İlla bir didişeceksin.
Ne yaptın? Ulaşabildin mi Elif'e?
Peki şimdi Zerrin Hanım kesin ölmüş mü? Ya bir yanlış anlaşılma falan olmasın.
Keşke ama bize gelen haber böyle. Ya ceset morgdaymış.
Ya ekipler gitti mi?
Yok abi, hastane polisi kaza diye yazmış.
Ne kazası?
Ya gidince anlayacağız. Ya bari bir an evvel gidelim de Elif gittiyse onun yanında oluruz. Yazık ya, mahvolmuştur Elif de ablası da.
Elif senin yanında değil miydi abi? Ömer.
Sen aradığında yanımda değildi.
Elif'in kadere bakar mısınız ya? Ne acı.
Hakikaten Denizer ailesi için iğrenç bir yıl geçiyor ya. Elif duyunca yıkılmıştır.
Kat görevlisi odaya girerken Zerrin Hanım'ı yerler yeni cilalandı, dikkat edin diye uyarmış. Zerrin Hanım önce içeri girmiş, sonra kapıyı kapatmak için geri dönmüş. O sırada ayağa kayıp pencerenin pervazına kafasını çarpmış.
Peki kamera görüntüleri var mı?
Maalesef yok. Zerrin Hanımcığım basına sızar diye Aslı'nın odasındaki, koridordaki ve asansördeki kameraları benden kapatmamı rica etti. Malum yani kriz anında nahoş görüntüler oluyor. Ben kuruntu yapıyorsun dedim ama dinletemedim, kıramadım ricasını.
Peki ya bu kadar çabuk kaza olduğuna nasıl karar verdiniz?
Olaya tanıklık eden şahit var. İzleri inceledik. Pencerenin pervazında ve yerde kan lekeleri var. Ayrıca ayağının kaydığı yerde bir topuk izi kalmış. Topuk iziyle başının düştüğü yer arasındaki mesafe mantıklı. Sonrasında Zerrin Hanım'a müdahale eden ekip ile diğer kat personelini sorguladık. Katta yabancı kimsenin olmadığını hepsi doğruladı.
Doktorlar yarım saat hayata döndürmek için uğraşmışlar ama başaramamışlar. 40 yıllık dostlarımı ardı ardına kaybediyorum. Acım çok büyük. Affedersiniz. Affedersiniz.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Peki Aslı o sırada odada mıymış?
Dünden beri yoğun bakımda. Krizleri arttığı için uyutuluyor. O da burada olsaydı onu zor toparlardık. Bu olanlara şahit olsaydı.
Peki Elif'e ulaşabildiniz mi?
Maalesef. Bahar da ben de arayıp duruyoruz onu. Telefonlarını açmıyor. Yani endişelendim şimdi onun için. Hiç böyle sorumsuzlukları yoktu. Siz biliyor musunuz? Yani araştırmalar sırasında bayağı arkadaş olmuştunuz, dost olmuştunuz. Onun için
Nerede olduğunu bilmiyorum ama ben onu bulurum.
lütfen bulursanız bana da haber verin. Ben Nilüfer'e henüz haber vermedim. Ablası yanında olsun istiyorum.
Tamam. Tekrar başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Sağ olun, dostlar sağ olsun.